Merhabalar Doge Cafe Delilerinin Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün hep birlikte model verb konusunu öğreneceğiz. Model verbler dürfen, izinli olmak, können, ebilmek, mögen, beğenmek, hoşuna gitmek, müssen, mecbur olmak, sollen, lazım olmak, gerekmek, wollen ve wollen istemektir. Birazdan bir tabloya bakacağız. Bu tabloda bu fiillerin çekimlerini inceleyeceğiz. Bir cümleyi gelecek yaparken verdin yardımcı fiilini kullanıp esas fiili sona gönderiyorduk hatırlarsanız. Model verblerde de aynı kural geçerli. Model verbler kişiye göre çekimlenir ve esas fiil çekimsiz halde sona gider. Biraz sonra yapacağımız örneklerde bunu daha detaylı göreceğiz. Tablomuz yazılmaya devam ederken biz de çalışmaya başlayalım. Öncelikle en sol sütunu yani model verbleri bilmeliyiz. Dürfen, können, mögen, müssen, sollen, wollen. Sonra iş çekimini bilmemiz gerekiyor. En önemlisi bu. İH çekimini bilirsek gerisi zaten kolay. Tablomuzu dikey olarak ikiye bölüyorum. İh, du, erziyes birinci bölüm. Via, ia ve zi ikinci bölüm. İh çekimini öğrendik. Dürfin için bakalım. Darf, erziyes ve ih aynı. Yani onlar da darf. Du kişisi darfa göre çekiliyor. Yani sonra st'ye geliyor. Darfst. İkinci bölüm Fiilin kendisine göre çekimleniyor. Yani via ve zi için dürfün, iir için en gidiyor, t geliyor, dürft. Devam edelim. Könün ih çekimi kan. Er, es ih ile aynı, kan. Du için st'ye getiriyoruz. Canst. Via könün, zi könün, iir için en ekini atıyoruz, t ekliyoruz. Iir kënt. Mögen ih ve er, sie, es aynı. Mac du için ST ekliyoruz. Max İkinci bölüm. Mögen ve Mökt. Şimdi bu sayfayı geri dön bak defterimize yazalım ve mantığını kavramaya çalışalım. Birazdan örneklerle devam edeceğiz. dürfen. Du darfst draußen spielen. Sen dışarıda oynamaya izinlisin. Yani dışarıda oynayabilirsin. Türkçede bir şeyi yapabilmekle ona izinli olmak aynı şekilde kullanıldığı için bu kafa karıştırılabilir. Almanca'da bunu ayırmışlar. Dürfen izinli olarak bir şeyi yapabilmek demek. Sie dürfen hier nicht rauchen. Burada sigara içemezsiniz. Yani buna izniniz yok. Bu arada nicht cümleyi olumsuz yapıyor. Darf man hier rauchen? Öncelikle şunu belirtelim. Eğer was, wie gibi soru cümleleri yoksa soru yapmak için model verbi başa getiriyoruz. İkinci olarak burada başka bir konu daha var. Mesela Türkçe'de soruyoruz. Burada sigara içiliyor mu? Özne kim bu soruda? Yok. İşte böyle soruları Almanlar man öznesini kullanarak yapıyorlar. Dikkat edin adam olan iki ne ile yazılan mandan farklı. Tek ne ile yazılıyor. Er öznesi gibi çekimleniyor. Derslerimiz ilerledikçe daha iyi öğreneceğiz. Burada Darfman Hir Rahun cümlesinde burada sigara içiliyor mu? Yani man dediğimiz olay burada sigara içmeye izinli mi? diyor. Man kim? Kimse. Türkçe'de de nasıl diyoruz? Burada sigara içiliyor mu? Kim içiyor? Ne içecek? Nasıl yapacak? Bilmiyoruz. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Darfman Hir Rahun. Burada sigara içiliyor mu? Mama, darf ich Schokolade essen? Anne, çikolata yiyebilir miyim? Er darf Fußball spielen. O, futbol oynamaya izinli. Ihr dürft gehen. Gidebilirsiniz. Können. Ebilmek. Ich kann Deutsch sprechen. Ben Almanca konuşabiliyorum. Burada sprechen parantez içinde çünkü söylemesek daha iyi olur. Ich kann Deutsch demeniz yeterli. Bunun sorusunu sorarsak Kannst du Deutsch? Almanca biliyor musun? Buna kısa cevap mesela Ja, ich kann, diyebiliriz. Lütfen tekrar edebilir misiniz? Anlamadım. Können Sie bitte wiederholen? Ich habe es nicht verstanden. Araya bir S koyarsak onu anlamadım olur, daha güzel olur. Er kann tenis spielen. O tenis oynayabiliyor. Sie kann Auto fahren. O araba kullanabiliyor. Wir können morgen zusammen frühstücken. Biz yarın birlikte kahvaltı edebiliriz. Tutuzamın birlikte demek. Frühstück kahvaltı. E ve N koyarak fiil yapmış. Frühstücken. Kahvaltı etmek. Frü erken demek, şütük parça dilim demek. Frühstück kahvaltı. mögen. Sevmek, hoşlanmak. Ich mag Eis. Ben dondurmayı seviyorum. Bu cümleyi olumsuz yapmak istersek Sie mag kein Eis. O seviyor hiç dondurma. Yani dondurma sevmiyor. Eis bir isim olduğu için kein kullandık. Wir mögen Hunde. Köpekleri severiz. Ihr mögt Fußball spielen. Siz futbol oynamayı seversiniz. Mögen Sie Fleisch essen? Et yemeyi sever misiniz? müssen zorunlu olmak Ich muss morgens früh aufstehen. Sabahları erken kalkmak zorundayım. Früh erken demek aufstehen sabah kalkmak. Du musst nicht perfekt sein. Sen mükemmel olmak zorunda değilsin. Burada zayn'a dikkat edelim. Olmak anlamındaki zayn. Burada yardımcı fiil olarak kullanılmamış. Direkt kendi anlamı. Sein. Olmak. Sie muss viel arbeiten. O çok çalışmak zorunda. Müssen wir zu Hause bleiben? Evde kalmak zorunda mıyız? Die Düse feiert mit euch, denn wir bleiben zu Hause! <laughs> Ihr müsst pünktlich kommen. Siz tam zamanında gelmek zorundasınız. Sollen. Lazım olmak, gerekmek. Zollen bir büyüğümüz bir şey söylediğinde, patronumuz bir şey söylediğinde veya biz birisine bir şey iletiyorsak, mesela annem dedi akşam yiyerken ekmek alacakmışsın derken tam anlamını buluyor. Du sollst deine Hausaufgaben machen. Ev ödevlerini yapmalısın. Ich soll keinen Alkohol trinken. Ben alkol içmemeliyim. Çünkü eşim müsaade etmiyor mesela. Ama araba kullanacaksam o biraz müsünle yapılacak zorunluluk hali olur. Ben alkol içmemeliyim çünkü araba kullanacağım. Alkol isim olduğu için ile olumsuz yaptık. Der alkol olduğu ve bu cümlede akuzatif pozisyonunda bulunduğu için de kainen oldu. Ain nasıl değişiyorsa Kayında öyle değişiyor. Wir sollen viel lernen. Biz çok fazla öğrenmeliyiz, yani ders çalışmalıyız. Mesela ne yapıyorsun? Almanca çalışıyorum. Ich lerne Deutsch. Was soll ich machen? Ne yapayım? Bu daha çok bir şey sorarken, yani ne yapayım anlamadım derken veya elden bir şey gelmez ne yapayım derken kullanılır. Soll Getränke Gelirken içecek getireyim mi? Mit ile bringen getirmek demek. Birleşince alıp getirmek oluyor. Wollen. İstemek. Ich will sport machen. Ben spor yapmak istiyorum. Er will nicht arbeiten. O çalışmak istemiyor. Wir wollen zusammen essen. Biz birlikte yemek yemek istiyoruz. Was wollt ihr? Ne istiyorsunuz? Du Sen gitmek istemiyorsun. Biz de gitmek istemiyoruz ancak dersimizin sonuna geldik. Şimdi tabloyu bir kez daha gözden geçirin. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Yorumlarda tartışalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın. Sağlıkla, mutlu ve hoşça kalın.